Öyle ilginç şeyler var ki insan şaşırıyor. Doğruluğu kanıtlanan ve birçok kişinin haberdar olmadığı bazı gerçekleri görünce siz de çok şaşıracaksınız. Bu videoda doğru olduğuna inanamayacağınız sıra dışı bilgilere bakacağız. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. İşte gerçek olduğu kanıtlanan on sıra dışı bilgi. on numara. Kağıt para. Bu videoyu seyrettikten sonra çantanızda kesinlikle bir sıvı el temizleyicisi taşımak isteyebilirsiniz. Kağıt para yüzeyinde yaşayan bakterilerin yaklaşık üç bin çeşidi olduğu tahmin ediliyor. İyi haber ise bu bakterilerin çoğunun zararsız olması. Paralarda bulunan bazı bakteriler sivilceye bile neden olabiliyor. Bilimsel çalışmada bulunan diğer bakteriler ise ağız mikrobudur. Diğeri ise vajinal mikroplardır. Kirli parada başka bir tehlike, antibiyotik dirençli bir bakteri. Para o kadar çok insan tarafından dokunulduğundan bakterilerin bu kadar çok olması hiç şaşırtıcı görünmüyor aslında. dokuz numara. İdrar. Antik Roma'da çiş o kadar önemli bir sektördü ki hükümet idrar satışlarını düzenlemek için özel bir vergi koymuştu. Hatta sadece idrar toplayarak geçimini sağlayan insanlar vardı. Örneğin kıyafetlerini çişle yıkarlardı. İşçiler bir küveti kıyafet ve çişle doldurur ve içlerinden şanssız biri küvete girerek kıyafetleri ayaklarıyla ezerek yıkardı. Dişlerini nasıl temizlediklerini göz önüne aldığınızda bu hiçbir şeydir. Bazı bölgelerde insanlar idrarı gargar olarak kullanırdı. Bunu dişlerinin bembeyaz yaptığını iddia ederlerdi. sekiz numara. Gladyatör kanı. Antik Romalılar bir diğer ilginç gerçek ile devam ediyoruz. Roma'da tıp bilimi de ilginçliklerden nasibini çok almıştı. Bazı Romalı yazarlar yazdıklarından insanların ölü gladyatörlerin kanını topladığını ve onu ilaç olarak sattığını anlıyoruz. Romalılar gladyatör kanının epilepsi hastalığını geçirme gücüne sahip olduğuna inanır ve onu ilaç niyetine içerlerdi. Tabii bu medeni bir yaklaşımdı. Diğerleri gladyatörlerin karaciğerini alır ve onu çiğ olarak yerdi. Garip bir biçimde bazı Romalı doktorlar bu tedavinin gerçekten işe yaradığını yazmıştı. İnsan kanı içenlerin epilepsi krizlerinin geçtiğini gördüklerini bile iddia ettiler. yedi numara. Deniz kabuğu. Bazılarının efsane olarak gördüğü deniz kabuklarından deniz sesi duymak aslında gerçektir. Deniz kabukları ses dalgalarını tıpkı akustik gitarlara benzer şekilde iletebilen bir özelliğe sahip. Bu yapıları sayesinde deniz kabukları ses dalgaları ile temas kurduklarında çok düşük miktarda titreşimler yaymaya başlıyorlar. Bu titreşimler sayesinde dalgaların sesi deniz kabuklarından kulağınıza oldukça derinden ve yoğunlaşmış bir şekilde geliyor. altı numara. Parmak ve testosteron. Eğer işaret parmağınız normalden kısa ise kadın veya erkek fark etmeksizin muhtemel yüksek seviyede testosterona sahipsinizdir. Erkeklerin çoğunun işaret parmağı yüzük parmağından kısadır. Kadınların ise bu parmakları genellikle neredeyse aynı uzunluktadır. Parmaklardaki bu farklılıklar testosteron kadar diğer hormonlarla da bağdaştırılır. Testosteron seviyesi genellikle erkeklerde yüksektir ve beklenmedik bir şekilde yüksek testosteron seviyesine sahip erkekler düşük östrojen seviyesine ve sperm sayısına sahiptir. beş numara. Yıldırım çarpması.
Dünya üzerinde yıldırım çarpan her on kişiden dokuzu hayatta kalıyor. Çarpıldıktan hemen sonra yıldırım kalp ritminizin bozulmasına yol açtığından kalp krizine neden olabilir. Kalp krizi yıldırım çarpması kurbanlarının ölüm sebeplerinin başında geliyor. Yıldırımın vücudunuzda ilerlemesi ve sizi çarpması tamı tamına üç milisaniye sürer. Yıldırım sizi çarpıp vücudunuzu terk ettiğinde ardında sıklıkla üçüncü dereceden yanıklarla birlikte derin yaralar bırakabilir. dört numara. Okyanus. Okyanustan daha önce altın üretebileceğini duymuş muydunuz? Natural Chemical Biology isimli bir bilim dergisinde yayınlanan bir araştırmaya göre bilim adamları okyanus suyundaki molekülleri ayrıştırmanın bir yolunu buldu. Eğer bilim adamları yeteri kadar molekülü izole etmeyi başarırsa gerçekten de okyanus suyundan altın üretmek mümkün olabilecek. Yapılan araştırmalara göre bir litre deniz suyunda sıfır nokta sıfır sıfır iki miligram altın bulunuyor. Buna göre dünyadaki tüm okyanuslarda yirmi milyon tona yakın altın bulunuyor. Bunun parasal karşılığını belirlemek içinse hesap makineleri yetersiz kalıyor. üç numara. Amigo etkisi. Arkadaşlarınızla çektirdiğiniz bir fotoğraflarda yeterince dikkat çekmediğinizi düşünüyorsanız Kaliforniya Üniversitesi'nden Drew Walker ve Edward Wool'un yaptığı araştırma bunun tam tersini ispatlıyor. Amigo etkisi adı verilen bu etkiye göre arkadaşlarınızla birlikte çektirdiğiniz fotoğraflarınızda bireysel fotoğraflarınızdakinden daha çekici göründüğünüze emin olabilirsiniz. iki numara. Ayak boyu. Moskova Üniversitesi'nden bir grup araştırmacının iddiasına göre bir erkeğin cinsel organının uzunluğu ayağının uzunluğu ile bağlantılı. Yapılan değerlendirmeler sonucunda ise bu formülün yüzde doksan oranında tuttuğu ortaya çıktı. Rusların formülü ise çok basit. Araştırmacılar bu formülü bir örnekle açıklıyorlar. kırk üç numara ayakkabı giyen birisinin ortalama ayak uzunluğu yirmi yedi nokta dört santim. Buna beş santim ekleniyor ve toplamda otuz iki nokta dört santim sonucu çıkıyor. Bu sonuç ikiye bölündüğünde elde edilen on altı nokta iki santim o kişinin cinsel organının boyunu veriyor. bir numara. İntihar bitkisi. Avustralya'ya özgü bir bitki olan Gympie Gympie ağacı dünyanın en tehlikeli ağacıdır ve bütün yakıcı ağaçlar arasında en acı verici olanıdır. Bu bitki zehrinden etkilenen kişileri intihara sürükler. Örneğin bir adam ormandayken bu ağacın yaprağını yanlışlıkla tuvalet kağıdı olarak kullandıktan sonra kendini vurmuş. Bu korkutucu bitki insanlarda tespit edilen en etkili zehirlerden birini içerir ve bir araştırmacı zehir kalıntılarının yirmi yıla kadar etkili olabileceğini ortaya çıkardı. Bu bitki o kadar tehlikelidir ki Avustralya ormanlarında çalışan en iyi işçiler bile potansiyel olarak tehlikeli alanlarda özel kıyafetler giyerler.